Evet, Kastamonu TV izleyicileri, Kastamonu'da yılbaşı akşamı biliyorsunuz, gördüğünüz gibi de mükemmel bir coşkuyla kutlanmaya devam ediyor.
Şişeler, rakımı içtim kız bensiz, çamura mı bastım dümensiz. Yar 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 yar, Allah of canıma değsin. Giydim sarı kadehler yarı, sen kimin yarı aman. Hep beraber söylüyoruz, hazır mıyız? Şişeler.
Evet, merhabalar tekrar, eğlenmeye bütün hızıyla Kastamonu devam ediyor. Şimdi evet, yılbaşı mesajlarını almaya devam edelim. Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Eğleniyorsunuz yılbaşı gecesinde.
Evet, eğleniyoruz.
2011 bitti, peki 2012'den var mı beklentiniz, bir mesajınız?
Huzur bekliyoruz, başka bir şey istemiyoruz yani.
Efendim merhabalar, iyi eğlenceler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sizin bir mesajınız, bir beklentiniz 2012'den.
Vallahi her şey çok güzel olsun. Mutluluk olsun, hastalık olmasın, depremler olmasın.
Değil mi? Hepimizin ortak düşüncesi.
Çok para versin Allah hepimize, sağlık versin.
Amin. Amin. Herkese para ama önce sağlık diyoruz.
Onları istiyoruz hep, herkes. Önce sağlık, sonra para herhalde.
Önce sağlık, sonra para.
Para.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler. Evet, şimdi Mehmetciğim burada işimiz bitti gibi görünüyor. Bakalım diğer eğlence merkezlerine de uğrayacağız. Bakalım oradaki atmosfer nasıl? Size aktarmaya devam edeceğiz.
Sabahleyin erken kimde giderken, amanın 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 ya.
Evet, Kastamonu TV izleyicileri, şimdi başka bir mekandayız. Şimdi oradaki atmosfere bakacağız. Bakalım insanlar nasıl eğleniyor.
Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben onu sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var. Hadi bakalım eller eller, hadi.
Evet, Kastamonu TV izleyicileri, şimdi arkamda da görmüş olduğunuz gibi başka mekandayız. Burada müthiş bir eğlence var. Zaten dakikalar kaldı. 2012'ye gireceğiz birazdan. Burada gerçekten büyük bir coşku var. İsterseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden o görüntüleri aktaralım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi Kastamonu TV izleyicileri, burada gerçekten müthiş bir eğlence var. Şimdi ben hemen Gültekin Bey'e dönmek istiyorum ve İksir Hanım'a. Efendim iyi akşamlar. Merhabalar. Birkaç soru soralım. Bugün yılbaşı biliyorsunuz. Burada da büyük bir eğlence var. Gerçekten müthiş bir coşku var burada. Siz neler diyeceksiniz efendim?
Çok eğlenceli ve güzel bir ortam. Müzik ve insan kalitesi yeni yıla keyifli girişi sağlıyor. Biz de eğleniyoruz gayet keyifle.
Efendim şimdi...
Teşekkür ederiz İksir.
Evet.
Gerçekten müthiş bir ortam var burada, atmosfer, insanlar zaten dakikalar kaldı yılbaşına. Bir şey soracağım, yani biliyoruz yönetim kurulu başkanısınız ama bilet aldınız mı?
Hayır, almadık. Bugün çekiliştim ben.
Evet, bu evet Milli Piyango bileti.
Milli Piyango mu? Milli Piyango'yu aldım.
Aldınız.
Evet, ailece birkaç tane aldık.
Peki çıkarsa bu işletmeyi biraz daha büyütme gibi bir hedefiniz var mı yoksa?
Normalde de zaten faaliyetlerimizle işletme zaten büyümesi gerekiyor.
Evet.
Bu işletme büyüdükçe yatırımlar da devam edecek tabii.
Peki bir şey daha soracağım ben. Gerçekten burada çok sıcak bir ortam var. İnsanlar çok aile ortamında eğleniyorlar. Bunun bir püf noktası var mı?
Özen, kalite, insana değer, bunların hepsini istediğiniz zaman fiziki yapı da buna göre şekillenebiliyor. Bizim böyle bir ailece anlayışımız oldu. Zaten bu işin mimarı İksir Hanım. Sıcaklığın ve işletmenin mimarı eş.
Evet, biraz sonra Ekstra Hanım'a da sorular yönelteceğim.
Ben de misafir olarak bugün çok keyifliyim.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum ben. İyi seneler. Efendim merhabalar. Biz orada konuşuyoruz eşinizle ama hiç bakmadınız bize. Yeni seneye giriyoruz. Artık dakikalar kaldı. Sizin de bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben yeni yılın hem ülkemize hem halkımıza hem birey olarak hepimize her anlamda iyi şeyler getirmesini diliyorum. Hep bugünkü keyfi bütün yıl boyunca yaşayalım istiyorum.
Efendim ben eşinize de sordum ama burada gerçekten aile ortamı var. Yani çok sıcak bir ortam var. Bunun püf noktasını sorduğumda sizi gösterdi eşiniz. Bunun püf noktası nedir efendim?
Valla biz burada İksir ailesi olarak hepimiz hem birbirini çok seven hem sayan iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyoruz. O ekibin enerjisi diye düşünüyorum ben. Misafirlerimiz de aynı duyguyu paylaşıyorlar. Hep bir aile olarak eğleniyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İyi seneler efendim. İyi akşamlar, iyi seneler diyelim. Yeni yıla birkaç dakika kaldı. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla sağlık, huzur. Bu başka bir şey istiyorum.
Değil mi? Hepimizin dileği ortak aslında.
Sağlık ve huzur.
Teşekkür ediyoruz. İyi seneler. Hemen abiye dönelim. Efendim iyi seneler.
Teşekkürler, sağ olun size de.
Yeni yıla birkaç dakika sonra gireceğiz. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yeni yılımızın dünyaya barış getirmesini diliyorum her şeyden önce.
Dünyaya barış değil mi?
Evet.
En başta sağlık diyoruz o zaman. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor değil mi?
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Haydi şimdi bütün eller havaya, artık girdik hepimize. Günün bir başı havaya kadehler, havaya eller, rakı tacını bir başı.
Havaya. Evet, Kastamonu TV izleyicileri görüyorsunuz, burada gerçekten büyük bir eğlence var. Ben de şu an ortama karışmış durumdayım. İnanın buradaki müzik, buradaki eğlence insanı birden kaptırıyor. Ve ben de şu an piste çıktım. Ben de izninizle biraz oynamak istiyorum.
2, 1, yeni yılınız kutlu olsun. Haydi 2012, herkese mutluluk versin inşallah. 2012'de her şey hayırlısı olsun. Atılsın havai fişekler dışarıda, havai fişekler atılıyor. Herkes
Biraz Mehmet'im de yaklaşırsa gerçekten mükemmel bir görüntü var burada. Hemen mikrofonu uzatmak istiyorum ben.
Buraya ver, buraya ver, buraya ver, buraya ver, buraya ver.
Efendim merhabalar. İyi seneler ilk başta. 2012 girdik. Saniyeler oldu. Neler diyeceksiniz?
Buyurun.
Huzur, barış, sağlık bütün ülkemize, herkese.
Herkese sağlık değil mi? En başta sağlık geliyor zaten herhalde.
Sağlık ve barış. En önemlisi.
Siz neler diyeceksiniz?
Evet. Sağlık, barış, iş, mutluluk, para, her şey.
Her şey gelsin 2012 değil mi? 2012 çok güzel geçsin. 2011'iniz nasıldı?
İyi değildi.
Bugünlerde bu soruyu kime yöneltsek aynı cevabı veriyor. Yani iyi değildi diyor. Neden acaba?
Çünkü insanlar mutsuz. Yarınına güvenle bakmıyor.
Aynı fikirdesiniz.
Evet, katılıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İyi seneler efendim. İyi seneler. Mehmetciğim gerçekten şimdi 2012'nin ilk saniyelerindeyiz. Bunu zaten söylüyoruz. Gerçekten burada mükemmel bir atmosfer var ama şöyle bir Mehmetciğim buraları çekerse insanlar dışarıda, hemen ben mikrofon uzatmak istiyorum birkaç kişiye de. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
İyi seneler.
Teşekkürler size de.
Efendim saniyeler oldu. 2012'ye girdik.
Evet.
Sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi alalım istedik.
Ben İksir Otel'de çalışıyorum.
Evet.
İkinci senem olmuş oluyor. Burada çalışmaktan çok mutluyum.
Güzel bir sene olur inşallah.
Yönetim Kurulu Başkanımız ve Gültekin Bey'in de Kastamonu'ya, öncelikle Daday'a ve Kastamonu'ya ve Karadeniz'e böyle bir tesis kazandırdığı için çok çok teşekkür ediyoruz.